Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bundan yüzyıllarca önce yoksul İtalyan halkının mozarella peyniri domates kullanarak hazırladığı pizzalar şimdi yedi kıtada insanlar tarafından severek tüketiliyor. Şimdi bazen diyetisyenlerimiz ne der? Bir dilim pizza yiyebilirsiniz der ya, işte biz de böyle bir dilim, sadece bir dilim pizza yemeye geldik. One Slice Pizza'dayız ama o bir dilim pizzanın biraz sonra büyüklüğünü size göstereceğim. Ne diyoruz, böyle kahveleri alın gelin, bu videonun keyfini çıkartın. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Semih kolay gelsin.
Teşekkürler abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Sağ olasın.
Nasıl işler güçler?
Çok şükür abi, idare ediyoruz.
İnşallah daha iyi olsun.
Sağ olasın abi.
Şimdi böyle biz iki dilim pizza yemeye geldik. Bir dilimi böyle barbekülü tavuk olsun dedik. Bir dilim de füme olsun dedik.
Tamam. Tabii.
Olay sende artık. Hadi başlıyoruz.
Tabii abi. Başlayalım.
Burada pizzalar böyle aklımızı alan bir geometrik şekilde.
Evet.
Normalde biz <laughs> yuvarlak hamur beklerken üçgen bir hamurla karşılaştık.
Evet.
Üzerine sürdüğün sostan biraz bahseder misin? Ne kullanıyorsun?
Şimdi üzerine sürdüğümüz sos e, kendimizin e, domates olarak, yani gidip manavdan, pazardan aldığımız domatesi kendimiz e, bazı işlemlerden geçiyoruz.
Kekik koyuyor musun?
Tabii fesleğen, kuru fesleğen, yaş fesleğen, kekikti, işte e, sarımsaktı, granüldü.
Mis gibi kokan bence onlar şu an.
Evet.
Hamuru da soracağım. Pizzada çünkü en önemli şeylerden bir tanesi hamurdur.
Evet, tabii ki.
E peki bu hamur sadece beyaz undan mı oluşuyor yoksa bir e, tam buğday unu da var mı içinde?
Şimdi şöyle, e, bizim hamurumuz yani diğer pizzacıların hamurundan biraz farklı olabilir. Çünkü ben içinde beyaz un kullanıyorum. Aynı zamanda insanların hani yedikten sonra şişmemesi için, e, onlar böyle şişkinlik hissi yaratmaması için buğday kepeği kullanıyorum.
Süpersin. Ellerine kollarına sağlık.
Buğday kepeği insanların hazmını kolaylaştırıyor. E, yerken bir sıkıntı yaratmıyor insanda. O yüzden öyle bir tercih yaptım.
Şimdi mantarlarla devam ediyoruz.
Mantarlarla devam ediyorum. Çünkü pizzanın olmazsa olmazı bana göre mantardır. E, mantarsız pizzayı tercih etmiyorum genelde. Pizza her şekilde güzel ama mantarla bir başka diyorum ben.
Şimdi her şekilde güzel dedin de <laughs> laf gelmiş yerine.
Evet.
Üçgen şekilde pizza.
Evet.
Senden başka yapan var mı bu şehirde?
Yok.
Yok.
Türkiye'de yapıldığını sanmıyorum. Ee, Adana'da olmadığını biliyorum ama Türkiye'de de olmadığını biliyorum. Ee, ama yurt dışında olabilir tabii ki de.
Mantarlardan sonra ne geliyor?
Mantardan sonra peyniri koyuyorum.
Şöyle peyniri ben bir göstereyim.
Tabii.
Tamamdır.
Peyniri ilave ediyoruz. Şöyle bolca.
Şimdi herkese nasıl hazırlıyorsak bize de o şekilde hazırlayacağız.
Evet evet. Evet öyle. Hepsinin bir sırası var gördüğünüz gibi. Kendimce oluşturmuş olduğum.
Şimdi evde yapacak olanlara da aslında burada bir tarif videosu da geliyor.
Ee,
<laughs>
<laughs> tabii yani sıkıntı yok. Tarifini verebilirim.
Evet, peyniri de kullandık mantarın üzerine.
Peynirli kullanıyoruz. Evet.
Şimdi
Mozzarella'mızı güzel şekilde yayıyoruz.
tamam.
Böyle. Evet. Şimdi et ürünlerimize geldi sıra.
Orada füme et var.
Füme et var.
Tamam.
Fümenin kaburga kısmında, yani etin kaburga kısmından oluyor.
Dana etinden.
Evet, dana etinden.
Olay bu.
Aynen öyle abi.
İşte bazı yerlerde bazı zamanlar böyle hindi füme de karşımıza çıkıyor ama sen bugün dana kullandın.
Evet. Yani ben hindi fümeyi hiç kullanmadım. Genelde etlerim dana o benim. Sucuğunuzdan tutun her şeyi dana olarak kullanıyorum. Ee, kaliteli markalarla çalışmazsam yani zaten bu işten bir şey anlayacağımı da düşünmüyorum ben.
Şimdi burada bir de tavuk etlerimiz var. Şöyle ben bir göstereyim.
Evet.
Küp küp doğradım.
Evet.
Bunu böyle sosladın. İçerisinde baharat olduğu çok belli. Renginden de belli.
Evet. Hı hı.
Barbekü soslu tavuk.
Evet abi.
Devam edelim.
Şimdi şöyle etleri koyduktan sonra üstüne közberlerini koyuyorum. Çünkü közberleri bir ekstra tat koyuyor, katıyor pizzaya.
Böyle biraz acılaştırmak için burada Meksika biberleri görüyorum ben. Biraz cheddar görüyorum.
Evet. Ya onları tavukta kullanıyorum. Ee, fümede sadece közberi ve mantar, parmesan, cheddar olarak ee, çok karıştırmak istemiyorum açıkçası.
Fümede bu kadar mı malzeme?
Mantar, közberi, parmesan.
Tamam. Sade ve lezzetli olacak inşallah.
Evet evet, sade ve lezzetli olmasından taraftayım ben. Çok
Bakacağız birazdan, biraz sonra tadına.
tabii.
Şimdi diğerini ne yapıyoruz?
Diğerini tavuklu yapıyoruz.
Tamam.
Tavuğu şöyle alıyorum.
Burada e, tavuğun göğsü, butu, sarması neresini kullandın?
Bonfile.
Bonfile göğüs kullandın.
Bonfile göğüs, evet. Bonfile göğüs.
Tavada bunu soteliyorsun galiba önce.
Soteliyorum, marine ediyorum tabii ki. Bunu
Zeytinyağı mı ayçiçek yağı mı kullanıyorsun?
zeytinyağı kullanıyorum. Ayçiçek hiç bir şekilde e, kullanmıyoruz.
Ellerine kollarına sağlık.
Sağ olun abi. E,
Güzel bir e, renk almış tavuk.
evet.
E, belli ki içerisinde baharatlar da var.
Tabii tabii. Kendimize göre, kendimizin tarifi olan.
Hafif biz bir de acılaştırdık mı bunu sonunda keyfine doyum olmaz.
Aynen öyle. Aynen abi.
Üçgen pizzamız artık son böyle dokunuşlar. Buna da köz biber girdin. Sen seviyorsun köz biber, belli oldu.
Közberi pizzaya yakıştığını düşünüyorum ben.
<laughs> Meksika biberleri tavuğa geldiler.
Meksika biberleri girdi. Evet.
Fümede yoktu onlar.
Jalapeno. Jalapeno diyoruz.
Tamam.
Ee, şöyle abi.
Olay bu.
Olay bu.
Ellerine kollarına sağlık.
Sağ ol abi.
Biz şimdi bir de bunun böyle fırına gönderişini de bir gösterelim izleyenlere.
Tabii, tabii ki.
Üzerine çok az miktarda da peyniri gezdirdik.
Peynir atıyorum. Gezdirdik. Şu an hazır durumda.
Ve olay bu.
En son piştikten sonra parmesan, cheddar ekleyeceğiz. Piştikten sonra.
Tamam.
E, pişmeye.
Hadi bunları fırına gönderelim o zaman.
Tamam, hemen. Şöyle
İlk olarak tavukluyu gönderiyorum.
tavukluyu göndereceğim.
Tamam. Fırınımızın tabanı taş.
Taş, e, taş pizzada bence olmazsa olmaz. E, fırın olarak bence taş olması gerekiyor. Neden derseniz e, eskiden de İtalya'da da Napoli'de, e, Roma'da olsun İtalya'daki ocaklarda kendilerinin yapmış olduğu taştan pişiriliyor. Yani taştan fırınlar oluyor. E, biz de bunu tercih ettik. Çünkü günümüzde fabrikasyon pizzalar çok. O yüzden e, şöyle söyleyeyim, konverter dedikleri önden atıp arkadan çıkan pizzalar var. Bunlar gerçek pizza değildir. Hani böyle bir e, bilgilendirme yapmak istedim.
Bu yüzden böyle bir fırın tercih ettim.
Tabii. Kesinlikle taş olması gerekiyor.
Tamam. Ben müsaadenle tadıma geçeceğim.
Tabii.
Yanında ne veriyoruz bunun?
E, kaşık patates veriyorum ikram olarak.
Tamam. Tamam.
E, isteyene de tabii ki de kola ile beraber, içecekle beraber güzel oluyor yani.
İçecekler. Tamam, hadi bakalım, bekliyoruz.
Sağ ol abi.
İlk olarak füme pizzamız geldi.
Fümeliği çıkardık. Tamam.
Parmesan alabilir miyim abi? Cheddar'la.
Üzerine parmesanla son dokunuş.
Son dokuşu rokayla yapacağız abi.
Tamamdır.
İstersen rokayı oradan al.
Servis edilmeden önce abi. Şu
Bu tamam. Şimdi diğer pizzamız geliyor.
Rokayı, rokayı. Bunu ben kesebilirim istersen.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Afiyet olsun abi.
Barbekü soslu pizzamız da hazır.
Şuraya e, atacağız. En son oraya rokanın üstüne parmesan atıyoruz.
Ve ellerinize kollarınıza sağlık diyorum.
Evet.
Semih, ben müsaadenizle tadıma geçiyorum.
Tabii ki abi.
Şimdi geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Semih'in tekrardan ellerine kollarına sağlık. Böyle yanında bir miktar patates kızartması ikram ediyorlar. Eğer siz eve söylerseniz bu şekilde pakette soslar gelecek. Eğer benim gibi burada yemeği seçerseniz yanında böyle dörtlü bir sos getiriyorlar. Şimdi öncelikle isterseniz şöyle bir tavukludan başlayalım. Apoş bir gelsene şöyle bir üçgenin Şöyle köşesinden bir dilimi aldık. Normalde alışmış olduğumuz bütün pizzalar yuvarlakken burada bir dilim üçgen şeklinde pizzalar. Çünkü neden? Buranın adı One Slice Pizza, yani bir dilim pizza. Müsaadenizle ben artık bunun tadına bakıyorum. Şimdi Semih dedi ki, abi dedi tavuk göğsü kullan dedi, bonfile dedi. Orada insan aklına önce şu geliyor. E, göğüs eti bundan ne olabilir ki de, ama içerisine eklediği barbekü soslarla ve terbiyesiyle, baharatlarıyla inanılmaz güzel, misler gibi kokan bir tavuk eti ortaya çıkmış. Kullandıkları peynirle de birleşince bir hayli lezzetli bir pizza olmuş. Ben acı istediğim için üzerine Meksika biberlerinden de biraz serpiştirdik. Yakışmış. Size gelirse siz de acılı yiyin diyorum. Pizza yemek biraz zordur ama keyiflidir. Bu dilimi ben bitiriyorum. Dikkat ettiyseniz sos kullanmadım. Çünkü ben pizza yerken çok sos kullanmasından yana olan insanlardan değilim. Ama siz buraya geldiğinizde tabii ki ketçaplar, mayonezler, acı soslar ilave edebilirsiniz. Tavuk pizza, şimdi fiyatına gelecek olursak şöyle gösterelim. Bu boyut biraz büyük oldu dedi Semih, beni uyardı. Abi dedi bu biraz dedi bir buçuk oldu. Normalde bunun tek fiyatı otuz dokuz T L. Bahsettiğim gibi yanında böyle kaşık patateslerde ikram. Eğer yanında içecek isterseniz şişe içecekler dört T L. Şimdi tavuk pizzada misler gibi koku var. O koku zannedersem ben içeride söyledim, kekikten kaynaklanıyor, doğru mudur? Kekikten kaynaklanıyor. Bunu zeytinyağı ile sotelemişler. İlk önce yaptıkları şey o. Daha sonra baharatlanıyor ve pizzanın üzerine geliyor. Diyebilirsiniz ki tadım notları hep malzemeden bahsettim. Biraz da bize hamurdan bahset. Hamurdan tabii ki bahsedeceğim. Apoş bir yaklaşır mısın? Şöyle ben bir göstermek istiyorum hamurun inceliğini. Şuna bir bakar mısınız? İncecik zaten bir hamur. Bunun üzerine fazla konuşmaya gerek yok. Pizzada her zaman ince hamur iyidir, makbuldür. Tabii siz eğer bir Amerikan pizzası istiyorsanız o zaman bizim böyle ekmeklerimiz gibi altın hamur olan pizzalar yiyebilirsiniz. Evlerinizde de onu yapabilirsiniz ama ben bir pizzacıya gittiysem ben evde yapamadım hamuru isterim. Yani incecik bir hamur isterim.
Çok iyi. Abartmıyorum. Bir tavuk göğsünden çıkabilecek en yüksek lezzeti yakalamışlar. Tekrar söylüyorum, o da pişirme yöntemleri ve baharatlarıyla alakalı. Buraya nasıl geleceksiniz ondan da bahsedeyim. Dana fümeli pizzaya geçmeden önce. Burası Turgut Özal Bulvarı'nda kapanan bir özsüt vardı. Yeni Akdo oldu. O Akdo'nun hemen arka sokağı One Slice Pizza. Bulması çok kolay. Navigasyonla da çıkıyordur. Eğer yazarsanız telefonunuza navigasyonla da gelebilirsiniz. Apo şimdi bunun neresinden başlayalım, bir yaklaş. Bu sefer de şöyle şuradan mı alalım? Ya da yine buradan alalım. Şöyle iki parçayı aldık. Cheddarlar üzerine sonradan eklenildi. Ee, bu zaten buradaki en pahalı pizza olabilir. Doğru mu? Spesiyal bir ürün. Dana eti kullandıkları için, dana füme kullandıkları için bunun fiyatı bir tık daha yüksek. Tavuklu otuz dokuz T L iken bu pizza kırk iki T L. Yanında yine kola içerseniz o da dört T L. Yani şöyle bir patates kızartması, pizza ve kolayı burada bu tarafta kırk altı T L'ye halledebiliyorsunuz. Bu tarafta da ne kadar da otuz dokuz, dört de bu kırk üç lira. Bakalım dana fümeli nasıl olmuş. Yani pizza bundan yüzyıllarca önce bir milletin yoksul öğünüyken şimdi yedi kıtada sevilerek tüketiliyor. Biz Türkler de çok seviyoruz. Hatta evlerimizde de yapıyoruz. Ama evinizde yaptığınız bu kadar incecik hamurda bu güzellikte, bu lezzetli olur mu bilmiyorum ama evde de çok güzel pizza yapanlar var. Onlara da buradan selam olsun. Son zamanlarda pizzaların böyle ortasında biz roka görmeye çok alışmışız. Burada da üçgenin ortasına roka geldi. Tazecik roka yaprakları güzelce pizzamızla birlikte geliyor. Fiyatından bahsettik, adresinden de bahsettik. Artık Apoş da sabırsızlanıyor, eli ayağı titremeye başladı. Müsaadenizle ben videoyu kapatıyorum. Ne yapıyoruz? Böyle ortaya bir logoyu bırakıyoruz sağdan soldan. Bu aileyi size katılın. Bir sağ bir de sola iki tane video bıraktım. Ondan da keyfini çıkartın. Hoşça kalın, mutlu kalın, pizzasız kalmayın.